Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün acil iletişim diye üç gigabayt e, alacağız ve bunu adım adım izleyin arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız. Size inanmayanlar için önceden gelmiş olan mesajı da göstereceğim ki, çünkü millet herkes sara sara iz-, izledikleri için bir süre sonra, e, sonra diyorlar ki abi olmadı. Neden olmadı kardeşim, sen sararak gidiyorsun, anlamıyorsun, sonra diyorsun ki yapamadım. Size ondan dolayı şu an ilk başta mesajı göstereceğim, ondan sonra, e, gelenle, e, nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Mesajlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Vodafone. Arkadaşlar en sondaki mesaja bakın. on iki sıfır üç iki bin yirmi üç on beş elli altı itibariyle acil iletişim ihtiyaçlarınızı karşılamak ve kesintisiz, kesintisiz iletişimin devam edebilmeniz için size yurt içinde bir hafta geçerli üç gigabayt tanımlıyoruz. Paketinizi hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Geçmiş olsun dileklerimizle. Bunu mesajı, e, e, az önce geldi. on sekiz on geçe üç dakika önce geldi arkadaşlar. Burada elli beş elli beşe giriyoruz arkadaşlar. Bu az önceki internet linkiydi. Arkadaşlar buraya girdikten sonra, tamam mı? üç G B acil iletişim, ay unuttum ya. Büyük olacak arkadaşlar, ben unuttum. üç G B acil yok. Acil hepsi I arkadaşlar, sesli harf kullanmayın. L L T bu şey değil, I olacak. İletişim. Arkadaşlar bunu göndermeden önce, tamam mı? İnternetiniz yokmuş gibi göstereceğimizden dolayı orada internetinizi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kapatın, bir dakika ardından bu mesajı gönderin. Gönder, gönderdiğiniz zaman, e, ortalama bir, e, üç beş dakika internetinizi açmamaya çalışın, tamam mı? Açmamaya çalışmayın da açmayın cidden de arkadaşlar. Açmamanız daha iyi çünkü, e, olduğunuz yerde bakım veya internetin olmadığı düşünülecektir. Ondan dolayı anında, e, üç gigabayt hattınıza tanımlanacaktır arkadaşlar. Yani o yüzden, e, internetinizi şey yapmayın. Eğer ki olmazsa, e, telefonunuzu uçak moduna alın arkadaşlar. Uçak modundan sonra çıkardıktan, çıkardıktan hemen sonra arkadaşlar anında bu mesajı gönderin. Anında gönderin ki, e, bir bağlantı sorunu varmış gibi hissedilsin. Ondan dolayı anında üç gigabayt gönderildi olup, a, anında üç gigabayt geliyor. Ben şu an göndermiyorum çünkü az önce gönderdim ya. De, ayda bunu bir kere tek yapabiliyoruz. Yani her ay yapılıyor. Aydan aya yenileniyor zaten arkadaşlar. Bunu böyle yaparak yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atın. Bir de diğer videolarıma da göz, göz bakabilirsiniz. O, e, daha dört beş tane daha video paylaştım. Aynı önceden kanıtlı bir şekilde gösterdiğim videolarım var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar.